Hepinize yeni bir videoda daha merhaba. Bugün Pet Posse oynuyoruz. Burada petimizi seçiyoruz başta. Yani bu oyun arkadaşlar Pet Sim X'e çok benziyor. Ee, evet, bayağı bir benzeyen bir oyun. Ve, ve bunlar niye var? Neyse. Ee, çok benziyor bu oyun gerçekten. Bu oyun hem şey karışımı, hem PLS DONATE karışımı, hem Pet Simulator X ve Pet Simulator bir karışımı. Şu yuvarlaklar var. Öyle basıyor, basıyor, basıyor. Basıyoruz, basıyoruz. Hop, kırıldı. Evet. Bize yüz yirmi sekiz para verdi. Burada pet açabiliyoruz üç yüz elliye ve burada dört T H Ege var. Burada yirmi beş milyon tokenimsi bir şey istiyor. Bu ne böyle? Evet. İşte petlerinizi saldırtıyorsunuz ve e, bu size parayı otomatikmen kasıyor.
Şunu şuraya koyayım.
Ya niye konuşuyorsun? Ve pet de X P'sini kazanıyor. Böylece oyunu oynuyoruz. İlk bir başta ben biraz kastım. üç yüz elli petim bize aldık. Pet coin sanırım bu ya. Sanırım bu pet coin, anlamadım. Ee, burada sell pets var. Şu upgrade var ve merchant var. Şurası bir kere marketplace sanırım. Starter egg'ten bir tane açtım. İkinci petimizi de aldık. Şimdi bu ikinci peti de takacağım. Neden sizce çok daha güçlü. Saldır. Saldırsana. Şimdi çok daha hızlı coin kasarız. Yine yine ulaştık. Bir tane daha açacağım. Sonra yedi buçuk K'ya geçeceğim. Zaten bakın şurada Robux işaretleri falan çıkıyor. Bak Robux. Demek ki bedava Robux. Bu üçüncü petimle de bunu kıracağım. Artık yirmi sekiz yirmi sekiz veriyor paraları. Kırıldı.
Hızlı para kasıyorum. Report ya şey çok gözükmüyor. Aa, yedi buçuk K biriktireceğim, sonra bir tane pet satacağım. Uuu, bak şundan geldi. Mükemmel. Bunu basınca daha fazla veriyor sana. Evet bak. Biz de damage veriyoruz. Daha fazla puan. Kasası çıksın insan. Bir buçuk K'ya hemen ulaşırız. Aa bak kasa var. Kasaya saldıralım. Market shop mu? Yok yok. Abi niye bu kadar her şey? Aa, tokenlerle alınıyormuş. Robux yerine token var. Sadece bu ekler dışı. Bak buna tıklıyorum. Tıklıyorum. Ne oluyor? Allah Allah. Aa bak iki saat oynayınca exclusive egg açıyoruz. İki saat oynayayım ben bu oyunu. Tıklıyoruz tabii ki yine olasılık. Tıklamak gerek. Tıkla tıkla tıkla. Şu yuvarlaklar var. Tıklamayı özledim ya. Pet Posse oynuyor. Yedi buçuk K oldu ama patlatana kadar şey yapacağım. Bu oyun free to play sanırım. Bu patladı. Aha. Bu ne? Coin bag.
Anlamadım. Pet pack'i de kırsınlar. Ben bir yedi buçuk K'lıktan bir açayım abi. Needle. Soru işareti. Bunu tıklayarak açıyoruz. E yok. Evet, bakalım.
Benden istiyor. Gidip teyzesinden istemiyor.
on üç. Mükemmel.
Erkek değil, bende ne işi var ki?
Ben bir tane daha açacağım şunlardan.
Losyonlar sende olur. Benim olur.
Oha. Bayağı hızlandı fakat bayağı bayağı hızlandı.
Ha, elini ıslat da şöyle bir tarak sen
Bayağı hızlandı oğlum.
Elini ıslat da yüzünü de bir yıka, sen yüzünü yıkamıyor.
Uç.
Bir şu elini ıslat da yüzünü yıka lan. Git şu yüzünü. Çok pis kız, gerçekten pis. Yüzüne pis diye korkuyordur ya.
Anam. Niye tıklanmıyor?
Aldım.
Ay.
Ya şimdi kadın verdiği zaman köpeklerini
Bunda basılı tutma olayı yok.
görsün diye.
Bak, tıklıyoruz. Bak para kazandırıyor. Ben bir tane daha açacağım. Birini satışa koyacağım artık. Aynen oldu. Bak şu çıktı.
Haydi Allah'a emanet olun.
Hadi. Heh. Hadi görüşürüz.
Oğlum umurumda bu güle güle yavrum.
Şimdi ben bir tane daha açsam onu satışa koyacağım. Ben videoyu keserim tabii.
Neyse gittiler.
Bunny çıktı.
Benim umurumda mı?
Bunu, mesela ben bunu satışa koyarak koyup best diyelim. Sell Pets yani işte Marketplace'e buradan gidebiliyoruz. Ve burada arkadaşlar e, Robux kazanıyoruz. E, görmüş olduğunuz gibi her yerdeler. İşte bir yer alıyoruz. Claim. Daha sonra bir pet atıyoruz. Daha sonra mesela örneğin şu ikili bir şey, şey koyayım. Daha sonra bu bundan burada bir iki bir iki bir iki bir iki bir bla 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 var. İşte ben bir iki bir iki bir iki bir iki bir iki bir bir yapmışım. Bunu ben iki yapayım. Yani iki yapayım ben. Niye bir iki bir iki bir iki iki yapamıyorum. Yani dur bir saniye. Geri tekrar ekle. Niye bir iki bir diyor? Refresh. Yok. Ne yapıyoruz ya? Hala bir iki bir iki bir iki bir iki bir diyor. Bak beş yaptım. Daha sonra bir iki bir iki bir iki bir iki bir diyor. <laughs> Sen diyorsunuz. Sonra bir iki bir iki bir iki ya tamam. Bak beş bunu da koyuyorsunuz. Sonra biri alırsa bedava ve yobun. İşte yani. Tabii ondan önce biraz oynamanız lazım. Mesela altmış dört K'lık bir pet var. on Robux'a satıyor. Alabiliriz bunu. Ee, yani on Robux'tan alabilirsiniz. Şu anlık sadece tişörtler ve konuluyor. Yani donate tişört'ün bir örneği. Bakın aldınız ya, size pet de geliyor böyle. Yani örneği bu. Yani böyle bir mantık. Şimdi biz bu oyunu biraz oynayalım. Bak, thank you so much dedi. Thank you so much dedi bak. <laughs> Neyse. Şu anlık ben bir örnek pet koymuştum. Ben bunu bir kaldırayım isterseniz. Evet, şöyle kaldırırsa yavaş kaldırıyor. Böyle bir sıkıntısı var. Ha, evet kaldırdım. Equip best diyelim. Şu an bir ana ekrana bir dönelim. Sonra marketplace'e geri döneriz. İşte Robux'la aldığınızda o peti size o pet geliyor. Bakın. Bakın şimdi diyeceğim de niye saldırmıyor? Ah. Bozuldu bu oyun. Ee? Ne oldu be? Reset karakter atılmıyor. Ne oldu? Oyun bozuldu. Ee, ben niye saldıramıyorum? Dur. Abi ben saldıramıyorum petlere. Bakın. Unequip yapacağım. Bakın. Hala aynı. Ben bir çık gir yapayım arkadaşlar.
Arkadaşlar çıktı yaptı. Saldırmayı denesem. Ha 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 tamam tamam oldu oldu. Bak şimdi Allah. Oha hemen bir milyon. Kırıldı hemen her şey. Oha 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 ne yapıyor bu bu? Abi o Robux'a böyle bir pet satılıyor gerçekten. Bayağı. Bayağı değil. Abi <laughs> son alana gidelim. Son alana gideceğim. Son alana gideceğim arkadaşlar. bir milyon istiyor. Kaç tane alan var? Böyle hala kırıyor abi. Yani şu anlık sadece tişörtleri falan satabiliyorsunuz bu oyunda. Ama hala Robux kazanmak istiyorsanız ben PLS Donate öneririm. Yani yarın dört, yarın premiumum yenilenecek. Ee, premiumum yenilenince işte şey yapacağım. Tişört falan satışa koyacağım. beş, on, yirmi beş Robux'a. Hani bunlar da alacak. Bizim petimiz gidecek. O pet o adama geçecek. Yani böyle. Hala petler kırıyor. Oha. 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 beş binlik alana geldik. Aa, yüz yirmi beş bin alan sanırım son alan. Daha sonra koca bir chest var sanırım. Heaven var. Aynen aynen abi. Sonrası yakında. Koca chest'i açtım. Kırsın bakalım bu. O elli altı milyon var. Bu zaman alacak. Daha sonrası yakında gelecek sanırım. Hmm. Hani alsak ne olur? Sanki. Bakın. Yok.
Yani bu oyun free to play. Bayağı free to play. Yani store kısmında hiçbir pass yok. Pass'ler sadece oyun oyundan alınıyor. Yani bu kadar bir kolaylığı var. Gerçekten çok kolay. Chest kırılmıyor. Bu arada yirmi beş milyon oldu. Şu an alabildiği bu yüz token'i alıyorsunuz, mega token'i. Buraya da açtık ve evet, burası yeni bir alana gidiyor. Tabii ben rebirth atacağım için evet, rebirth atabiliyoruz direkt. Aa, petlerim gitmiyor. yirmi mega token de geldi bak. altı petse koyup sekiz petse koyup en pahalısı bu Super Lucky olan. Yani arkadaşlar ben hepsini en baştan alacağım. Sprint var. Sprint'i daha sonradan alacağım. Çünkü şu anlık gereksiz gibi duruyor. Ama ben burada bir kasayım. Bakın her rebirth'te zaten yirmi şey veriyor. Hmm. Yarın şey geliyor. on beş K likes. Bunu kullanırsak elli şu tokenden veriyor. Yani mega coin. on beş K. Capture lazımmış. Hayır. Aynen verdi. Ve max level'a ulaştık. Rebirth dedim, doksana çıktı. Ee, ilk alacağım şey teleport olacak. Ben burada bekleyeceğim. Hadi görüşürüz.
Evet, yüz level olduk. Şimdi bir rebirth daha atacağım. yüz on. Evet. Şimdi artık ilk Game Pass'imi alabilirim. Bu da teleport tıklıyoruz. Alıyoruz, evet. Şu an artık teleport olabiliyoruz. Buraları da açmadım tabi. Ee, soru işareti diyor. Hmm, neyse. yüz yirmi beş level'a ulaşmak gerek. Yeni şeye ulaşmak için. Şimdi gidebiliyoruz hemen aksaklık olmadan. Tabii petlerim hala nedense burada. Ha? En iyi petim. Evet, evet, patla patla. Bakın zor patlatıyor artık. Şu tokenden demiştim ya, onlar C tokenmiş. Evet. Şimdi anladım. C token istiyor çünkü. Ben teleportu açtım. Aha, kasa bir nokta bir milyon. Tabii ben bu petlerden biraz alınca şöyle şöyle patladık abi. üç yüz altmış iki bin oldu. Yani şu kısmına geldiğimizde bakın şurada üç yüz altmış iki bin diyor ya. Onlardan otuz beş milyon tane istiyor. Yani o işte. Yine bir gidelim oraya.
Ben bir yeni egg açayım. Yani şu anlık idare eder üç yüz elli binlik. Yani şu anlık, yani şu anlık idare eder bu. Artık bundan sonra zor olacak kasmak. kırk iki bin. Daha da var bak. İki alan var ve iki alan daha var. Buralara gitmek ne kadar zor olur hiç bilemem. üç milyon ve yirmi beş milyon. Yuh. yirmi beş milyonu nasıl kassınlar? Yani şu chest kırıldıktan sonra mı? Burası son alan zaten. Başka hiçbir alan yok ondan sonra. Yok, saldıramıyoruz. Bakın yani. Uzak olduğu için saldıramıyoruz. Uzak olmasa saldırırdı. Fakat şu pet tokenlerin ne işe yaradığını hala çözmüş değilim. Yani ne işe yarıyor hiç çözemedim. Ve ben video dışında ben bu oyunu iki saat oynayarak ben bu egg'i alırım. Egg'i almak istiyorum çünkü. Çok merak ettim. Nasılmış diye. Yani alırsa güzel olur. Ama arkadaşlar neyse, videonun sonuna geldik. Ben video dışında oynarım bunu. Yani video dışında bayağı oynayacağım. Oyunun son bölgesine kadar geleceğim ve birçok Game Pass'i de almış olacağım arkadaşlar. Neyse, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Video editlemeyle uğraşacağım. Neyse, görüşürüz.